Brahma YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Light Brahmalarımı göstereceğim. Uzun süredir video atmıyorum sizlere. Şöyle yeni yaptığımız kümesi de sizlerle paylaşayım. Bu hayvanlarımızın yumurtalarını istiyorsanız bu videonun altına numaramı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şöyle kümesimizin dışı da şöyle arkadaşlar. Kümesimize daha yakından bakalım hep beraber. Şöyle dışı ahşaptan, aslında beton armeden yaptığımız kümesimiz. İçi bu şekilde gördüğünüz gibi. Komple ahşaptan yapmamamızın sebebi, ahşap olduğu zaman hayvanların bitlenme sorunu daha sık olduğu için, ahşapı da sevdiğim için bir yandan da aslında içini böyle, dışını da görünüş amaçlı ahşaplar kullandım. Şöyle gördüğünüz gibi aralıklar bıraktık. Kapı kısmının yan tarafı, her iki tarafına da havalandırma ve de gün ışığı içeri girsin diye. Aynı şekilde kapımızda da ızgaralı şöyle bir aparatımız var. Hayvanlarımız burada doğayla iç içe. Şöyle mermerden bir suluğumuz var. Aynı şekilde hemen sol tarafımızda da suluğumuz mevcut. Hemen yan tarafımızda da bahçemiz var. Biberlerimiz, patlıcanlarımız var. Domateslerimiz. Şurada kütüğe diktiğimiz bir nanemiz var. Böyle bir kümes yaptık arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu hayvanlarımızın yumurtalarını almak isteyen arkadaşlar videonun altına bırakacağım numarayla bana ulaşabilirler.
Şöyle mutlu ol, anı yaşa, kahkaha diye bir yazımız var. Bunu hayat felsefeniz yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle arkadaşlar kümesin yan tarafı. Bir horozumuz da burada. İsteyen arkadaşlara bu horozumu sahiplendirebilirim. Kümesimizin etrafı. Şöyle hayvanımızın sıcak bu aralar havalar bildiğiniz gibi. Hayvanlar da ağızları açık bir şekilde serinlemeye çalışıyorlar. Ağızlarının açık olma nedeni vücut ısılarını düşürmek için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Dediğim gibi yumurta almak isteyen arkadaşlara bu videonun altına numaramı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilir arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.